Bu oyun beni mors etti. Çünkü o kadar beklentim yoktu ki. O kadar yerin dibine sokan eleştirilerde bulunmuştum ki oyunun çeşitli etkinliklerde gösterilen ilk görüntüleri yüzünden. Ne bir hype yaratmışlardı. Tabiri caizse bu oyundan bir cacık olmaza kadar gidebilecek görüntüleri vardı. Fakat oyun beni göt etti. on sekiz saatlik bir sürecin ardından Silent Hill iki Remake'i bitirdim. Bu oyuna gerçek anlamda bayıldım. Oynadığım en iyi remake projelerinden biri olmuş oğlum kendisi. Oyun çok önemli bir ölçüde iki bin bir yılında PlayStation iki ve bilgisayara çıkış yapan orijinal forma bağlı kalmayı başarırken günümüz teknolojilerini kullanarak oyun deneyimini her anlamda arşa çıkaran eklemeler barındırıyor. Ayrıca iki bin bir versiyonuna nazaran remake formu minimum olarak bir on saat kadar daha uzun bir deneyim sunuyor. Yani iki bin birde çıkış yapan oyunu maksimum dokuz on saat aralığında bitirebiliyorduk. Silent Hill iki Remake ise on altı yirmi iki saat aralığında bir oynanışa sahip. Ve oyun süresi sadece ara sahnelerle, oyunu bayan bekleme ekranlarıyla ya da ne bileyim işte içi boş koridorların gidiş yolunu uzatarak değil, yeni eklenen çeşitli puzzle'larla, farklı düşman tipleriyle, daha ekstrem boss fight sekanslarıyla ve bu gibi her saniyesi dolu dolu oynanış sunan ekstralarla uzayan bir oyun olmuş. Eski nesil konsol döneminin aksiyon barındıran, bulmacaya odaklanan gerilim korku türünün oyunları olunca konu Resident Evil ve Silent Hill çok büyük bir rekabet içindeydiler. Kojima ve Konami çatışmaları patlak vermeye başlayınca da M G S gibi Silent Hill markası da oyun dünyasında adını unutturmaya başlamıştı. Resident Evil ise hem seriyi iyi oyunlarla devam ettiren hem de remake başlığı altında eski oyunları günümüze her anlamda harika bir şekilde uyarlayan, belki de bu anlamda türünün rakipsiz ama işini salmayan bir markası haline gelmişti. Silent Hill tarafına baktığımızda ise ne bir hareket ne bir haber, hiçbir şey görmüyorduk. Ta ki bu remake'e kadar. Konami bir yandan M G S remake'i geliştirirken diğer bir yandan Silent Hill iki remake işini The Medium, Layers of Fear, Observer gibi oyunlardan tanıdığımız Bloober Team'e verdi. Bloober Team ise bu işi layığıyla yerine getirdi ve oyunu hem oyun basınlarınca hem de oyuncularca çok üst seviye inceleme puanları aldı. Silent Hill iki ana karakterimiz James Sunderland'ın oyunun geçtiği dönemin üç yıl öncesinde kaybettiği eşi Mary'den aldığı gizemli bir mektupla Silent Hill kasabasına geliş sonrası eşini arama yolculuğunu anlatıyor. Bu yolculuk boyunca yeni insanlar tanıyor. Kasabanın ne kadar korkunç yaratıklarla, olaylarla ve anlamsız sebep sonuçlarla dolu dizgin olduğu hakkında söylentiler duyuyor. Başta kendisine bu söylentiler çok mantıklı gelmese de ilerleyen süreçte tüm bu söylentileri bizzat deneyimlemeye, yaşamaya başlıyor. Oyun korkunç atmosferi, karanlık tonları, gerici ambiyansı tam anlamıyla kusursuz bir yapıda işlese de bence korku oyunlarıyla arası olmayan oyuncuların dahi rahatça oynayabileceği bir oyun. Çünkü oyun boyunca öyle yerinden zıplatacak bir olay yaşamadım açıkçası. Yani Silent Hill iki aslında bir korku oyunundan çok bulmacaların çok çok ön planda olduğu, attığınız her adım aklınıza kazımanız gereken ve keşfetmeden hareket etmemeniz gereken bolca da aksiyona girdiğimiz bir oyun. Hiç mi korktuğum yer olmadı? Ya on sekiz saat boyunca bir kere çok büyük korktum ama onda da çok büyük bir tepki vermedim. Lan ananı s**yordum koptu orası ya. Ha. Al amına.
Çok büyük bir tepki vermedim.
Bulmacalardan çok haz etmeyen, daha çok hikaye ve aksiyona odaklanmak isteyen bir oyuncuysanız da oyunun giriş aşamasında aksiyon tarafındaki zorluk seçiminden hariç olarak bulmaca için de ayrı bir zorluk seçimi şansı vermiş oyun oyuncuya. Yani bulmaca zorluğunu kolay olarak ayarlayıp hiçbir zaman kaybetmeden oyunun gözünüze soka soka çözdürmesini de sağlayabiliyorsunuz bulmacaları. Ama ben bunu tavsiye etmem. Çünkü Silent Hill oyunlarının olayı bulmacaları abi zaten. Her bir bulmaca bir diğerinden çok çok daha farklı oluyor ve oyun çizgisel yapıyla alakası olmayan bir oyun. Yani tüm bu bulmacaları kendi mantığınız içerisinde çözmeniz isteniyor. Bu sebeple sonucunda da acayip hoş bir tatmin duygusu sunuyor oyun. İşte birinde bulduğumuz filmografileri doğru sıraya dizmemiz gerekiyor. Başka birinde bulduğun ipuçlarıyla kapı veya kasa şifrelerini çözmen gerekiyor. Başka birinde topladığın ağırlıkları doğru eşleştirmede yerleştirip sonuç alman gerekiyor. Ama bunları tek tek saymaya kalksak bitmez. Çünkü çok farklı, çok fazla bulmaca var. Diğer bir önemli husus notları bulmak ve bu notların ne anlama geldiğini anlamaya çalışmak, ne anlattığını anlamaya çalışmak kesinlikle çok önemli. Çünkü Silent Hill oyunları her ne kadar kaliteli karakterler barındırsalar da, her ne kadar oyun boyunca bu karakterlerle yollarımız kesişse de onlardan ilerleyiş anlamında destek aldığımız bir oyun yapısına sahip değiller. Haritayı okuma konusunda becerikli olacaksın. İpuçlarının ne anlama geldiğini iyi yorumlayacaksın. Notların hiçbirini kaçırmayacaksın ve bu notları doğru bir mantıkta buluşturacaksın. Mesela burada bir kasa var ve şifreyi bilmiyorum. Sonra bu kasaya pek yakın olmayan bir noktada bir not buldum. İşte bazı rakamlar yazıyor. Altında da üç eksi, iki fazlası, bilmem ne bölüsü filan dipnotlar düşünmüş. Üstün matematik zekamla dipnotları ve rakamları hesaplayıp kasanın şifresini açabildim. Başka bir yerde ise kırık bir plak parçasının yarısını buldum. Plak parçasının diğer yarısının nerede olduğu ile ilgili de konum barındıran ipuçları vardı. Öyle bir not buldum. Abi ipuçlarını takip ettim. Mekanı da buldum. Aradım, taradım ve plağın diğer parçası buradan çıktı. Ama baktığında bu plaklar iki ayrı parça yani. Kullanamıyorsun, bozuk. Sonra yine aradım, taradım, bir yapıştırıcı buldum. Envanteri açma abi, item birleştirme kombinasyonuna gelip plak parçalarını ve yapıştırıcıyı seçip plağı tek bir parça haline getirdim. Bak işte bunu oyun sana söylemiyor. İşte yapıştırıcı bul, işte bununla bunu birleştir. Oyun sana hiçbir şey söylemiyor. Bulduğun objeleri birleştirirken veya o objelerden sonuç alırken burada tamamen kendi mantığınla baş başa kalıyorsun. Ve dediğim gibi bu olay sonuç verdiğinde acayip bir tatmin duygusu hissediyorsun. O yüzden notları kaçırmamak ve anlatılmak isteneni doğru mantıkla yorumlamaya çalışmak bayağı önemli. Diğer bir yandansa haritayla çok içli dışı olmamız gereken bir oyun bu. Zaten oyun bittiğinde kişisel analizin çıkıyor ortaya. Bak mesela ben on sekiz saatte bin üç yüz elli üç kere haritaya bakmışım. Harita yaptığımız eylemler sonucu sürekli şekil alıyor. Mesela bir kapıyı açmayı denedin ama kilitli veya girilemiyor. Haritada o kapı kırmızı ile işaretleniyor. Veya bir bulmaca ile ilgili bir ipucu, bilgi vesaire bir şey mi buldun? Haritada bununla ilgili bir çizim, bir yazı beliriyor. Ama işin cafcaflı olduğu tarafsa bu haritaları keşfedip bulman gerekiyor. Yani yeni bir bölgeye girdiğinde pat diye cebinde harita belirmiyor. Genelde bölgelerin lobi veya merkez noktalarında olsa da haritalar bazen böyle sağda solda gizlenmiş olabiliyorlar. Kimi mekan bir apartman, bir otel veya bir hastane oluyor. Yani katları oluyor. Tek bir harita loot'u içinde bütün katların krokisi olduğu için her katı ayrı ayrı toplamana gerek kalmıyor. Bazı bölgelerde ise her bir katın veya genelde bodrum katının ayrı bir harita parçası oluyor.
Ve bu parçaları bulman gerekiyor. Yani dediğim gibi genelde daha merkezi, göze rahatça görülebilen noktalarda olduğu için haritalar, bunları kaçırma ihtimaliniz pek yok diyebilirim. Ha, oyunun bayağı ileriki noktalarında farklı bir durum var bununla ilgili. Çok ilerleyen noktalarda bir üç dört bölümde harita bulmanıza gerek kalmıyor. Daha çok labirent kafasıyla hazırlanmış bölümler bunlar. Yine öyle çok çizgisel değil ama daha böyle sadeler. Orada da siz ilerledikçe harita şekillenmeye başlıyor ve cebinizde direkt bir harita beliriyor. Kroki de keşifle ortaya çıkıyor. Ama bu sadece bu bölümlere özel bir durum. Yani harita bulmanız gereken noktada bir haritayı gözden kaçırırsanız harita açma tuşu devre dışı kalıyor. Çalışmıyor, harita yok. Yani aman neyse ben gezdikçe zaten şekil alır bakarım falan kafasıyla ilerlemeyin, haritayı bulun. Ha öyle çok harita okuyabilen, pek içi dışı olmayan bir oyuncuysanız bazı trikler oluşturabilirsiniz. Mesela yangın panelleri var oyunda ya da vitrinler var. Abi denk geldikçe camlarını kırın. Tekrar camı kırılı bir panele, vitrine falan denk gelirseniz de aa ben buraya daha önce gelmişim anlamına gelsin bu trik sizin için. Çünkü siz kırmadığınız sürece tüm panel ve vitrin camları sağlam oluyorlar. Oyunun ses kullanımı çok üst kalitedeydi ki bu tarz gerici korku öğeleri barındıran oyunların en önemli başlıklarından biri de ses tasarımıdır. Ben bu tarz oyunlarda şeye çok uyuz olurum bak. Artık daha fazla mermi taşıyamazsın. Artık daha fazla sağlık kiti alamazsın. Ulan her yer yaratık kaynıyor oğlum. Sağdan soldan kıçımı kimin kapacağı belli değil. Gerekirse kıçıma montelerim, yine taşırım lan ben o cephaneyi. Yine taşırım o sağlık kitini. Bloober Team de benimle aynı düşünceye sahip demek ki. Çünkü hiçbir silah türünde hiçbir cephane loot'u sınırı veya hiçbir sağlık kiti üzerinde hiçbir loot sınırı yok. Yani oyunda bulduğumuz her şey sınırsız sayıda loot diyebiliyoruz. Ve oyun bu konuda çok bonkör geldi bana. Mesela sağlık kitlerinde onun üzerinde lootlar yapmıştım. Silah üzerinde keza yüz küsur şarjör ve mermi toplamıştım. Şey de düşünebilirsiniz ama bu noktada. Abi o zaman oyun türünün mantığının biraz da olsa dışına çıkmıyor mu? Çünkü baktığında bu türün yegane amacı az lootla doğru kaynak tüketimiyle ilerlemek, değil mi? Yani Resident Evil oyunları için bu söylediğiniz mantıklı olabilir. Ya da yeni nesil oyunlara baktığımızda mesela Last of Us için mantıklı diyebilirim. Ama Silent Hill markası yoğunluğunu çok daha fazla ölçüde bulmaca ve keşif tarafına itiyor. Bu yüzden fazla kaynak bulmak veya bunları fazlaca tüketmek bunaltıcı olmaktan ziyade keyif verici bir hale evriliyor. Çünkü tüm oyun sağ solu keşfetmekle geçtiği için olan iki düşman çıksa da üzerlerine şarjör boşaltıp stres atsam kafasına bürünebiliyorsun. Oyunda bu ihtiyacı çok güzel gideriyor sağ olsun. Aksiyon bir keyifliydi bir keyifliydi var ya. Hem yakın aksiyonda hem uzak aksiyonda hem bu iki yapıyı komboladığında o kadar hissiyatı yüksek, o kadar tok yapıda ki. Böyle düşmana vurduğunuz her silleyi dibine kadar hissettirebiliyor oyun. İlk çivili sopa, sonrasında demir boru ve tekli silah keşiften ziyade oyunun bizzat minik bir çizelgede elimize tutuşturduğu silahlar oluyorlar. Ama sonrasında kazandığımız pompalı tüfek veya av tüfeği gibi silahlar keşifle elde edilebiliyorlar. Ve özellikle boss fight sekanslarında öyle sadece tekliyle saldırmak yerine diğer silahları da kullanmak önem taşıyor. Veya düşmanların böyle üç ve bir, dört ve bir daha fazla sayıda karşımıza çıktığı zamanlar var. Orada da böyle tekliyle yetinemeyebiliyorsun. O yüzden bu silahları keşfedip bulmanız önemli. Düşman yapay zekası çok kaliteliydi.
Öyle mal gibi suratına bakmıyorlar. Böyle çok mantıklı, çok darlayıcı saldırılar yapabiliyorlar. Hatta oyun düşman çeşitliliğini oyuna yedirme konusunda da bayağı başarılı bir iş çıkarmış. Mesela şu iki ayaklı değişik düşman türünü tam çözdüğümü fark ettim. üç vur bir dodge at. üç vur bir dodge at kafasıyla rahatça öldürülüyor bunlar. Tam böyle artık sıkmadım mı be diyecekken farklı bir düşman türü pırtladı. Bu seferki tıpkı gerçek zamanlı bir oyuncu gibi böyle dodge atıyor, daha farklı saldırılar yapıyor. Beni saptırmaya falan başlıyor. Bunun pathing'ine de iyice alışım. Bu sefer çok daha başka bir tür geldi. Bu seferki hem dodge atıyor hem sana parry falan atıyor. Saldırı şekilleri çok çok daha farklı. Böyle böyle oldukça farklı aksiyon ve savunma sistemleri sunan, oyuncu karşısında gerçekten bir oyuncu varmış gibi hissettiren acayip eğlenceli düşman türleri doğru zaman aralığında karşımıza çıkıyorlar. Bir de şey çok rahat hissettiriyor. Bak tam düşmana vururken o vuruş elden çıkıyorken dahi bunu dodge tuşuna basıp vuruşu dodge'a çevirebiliyorsun. Bu da aksiyonda alacağımız tüm gereksiz hasarın ya da yanlış bir tuşa bastım, atak yaptım, hasar yedim gibi olayların önüne geçiyor. Çünkü abi bazı oyunlar var böyle saldırı tuşuna bastıysa artık dodge da atsan, karakteri de yönlendirirsen o saldırı çıkıyor elinden. Kitleniyor karakter ona. Bu yüzden de gereksiz hasar yiyorsun. Ama Silent Hill iki Remake'de saldırı anında dodge'a çevirebiliyorsun bunu ve kaçınabiliyorsun. Kullanımda çok rahatlı dodge'un. Bayağı mantıklı bir seçim olmuş bu. Sadece brutal yapının aksiyonu hükmetmesini beklerdim. Bak tek yiyip ölmeyecek bir düşman türü için bir şey diyemem. Okey, yani öyle pompalıyla sıktığımda bilmem neyle sıktığımda bir yerleri kopmayabilir. Çünkü bana saldırmaya devam edecek. Ama pompalıyla bir düşman tek atış yapıyorsam, yani o atışı yiyip ölecekse bu koluna sıktıysam kolu, kafasına sıktıysam kafası falan kopsa parçalansa çok güzel olurdu. Çünkü brutalliğe müsait olan oyunlar bu kavramı iyi işlediklerinde zaten tatminkar bir aksiyonları varsa bunu çok daha üst bir çıtaya çıkarabiliyorlar. Ki parçalanma efektleri, kopma efektleri falan acayip hava katarmış bu remake'e ve beklerdim görmeyi ama yok. Bir de benim bu tür oyunların neredeyse tümünde kabullenemediğim çok salakça bir tasarım var. Bak mesela şuradan geçmem lazım ama engel varmış ya, geçemiyormuş karakterim. Ne abi engel? Şu tek elinle kaldırabileceğin kurulabilir merdiven. Lan bunu tek elinle alır iter geçersin şuradan, bu engel değil. Ya da şuradan niye geçemiyorsun mesela? Götünü biraz daha kaldırıp kolileri tekmele geç. Veya zahmet olacak ama biraz daha ayağını fazla kaldır. Geç yani, yürü adım at, imkansız mı oğlum bu? Bu tür oyunların hepsinde var bu. Bak ya oraya gerçekten bir engel koy. Diyeyim ki tamam geçemez yani adam haklı. Ama şuna da engel deyince salak gözüyle bakmaya başlıyorum oğlum ben karaktere. Hoş olmuyor yani. Boss fight'lar ve mini boss fight'lar harika kalitedeydiler. Orijinal oyunda, yani iki bin bir yılında çıkan oyunda görmediğimiz daha farklı boss fight falan da vardı. Yani oyun boyunca tüm bossların, tüm mini bossların tasarımları, saldırı çizelgeleri falan baya baya iyiydi. Envanter şeması güzeldi. Her şey parçalarına ayrılmış. Bölgelere, bölümlere falan ayrılmış. Ne ararsan tak diye bulabiliyordun. Müzikler çok hoştu. Orijinal müziklerin birçoğu elden geçirilirken yeni, oyuna yakışır hoş müzikler de eklenmiş. Son olarak ara sahne ve grafik kalitesi de kesinlikle enfesti. Özellikle oyun ilk gösterildiğinde birçoğumuz James Sunderland'e bu ne biçim tip A Q diye giydirmişizdir sanıyorum ki. Fakat hem kendisinin hem diğer tüm karakterlerin son halleri muhteşem olmuş. Ha, bu arada yaşayan oldum bilmiyorum ama ben oyunun optimizasyon tarafında bir tık sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yer yer F P S'imin çokça düştüğü, drop yediğim alakasız zaman dilimleri yaşadım. Gerçi üç bin altmış Ti'li bir sistemde oynuyorum. Benim sistemde eskimeye başladı ufaktan. Ondandır belki, bilmiyorum. Sonuç olarak abi Oynadığım en iyi remake'lerden biriydi tartışmasız. Ha bu arada oyunu Türkçe olarak oynamanızı şiddetle öneriyorum. Çünkü özellikle notları okurken ya acayip iyi bir İngilizceniz olmalı ya da Türkçe oynayacaksın abi. Bunun için el çevirisi hazırlayan yüzde yüz kusursuz bir Türkçe çeviri sunan Anonymous çeviri ekibini kullanabilirsiniz. Çok iyi çeviriler yapmışlar. Yani Silent Hill dışında birçok oyunlara el çevirileri var. Ama maddi imkanınız yoksa el çevirisine çok yakın bir kalitede makine çeviri yapan Sinner Clone'u tercih edebilirsiniz. Bu arada umarım Silent Hill bire de bu kalitede güzel bir remake yaparsın Konami'cim. Çünkü benim favori oyunum Silent Hill bir. Ha bak iki de çok çok iyi, lafım yok. ikiyi de çok severim ama birinci oyun benim için çok başka be.